Evet, yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç günlerden Perşembe. Yerimiz Aşiyan. Şöyle gösterelim meramızı. Evet. Yerimiz Aşiyan. Balıklar kıraça da var. İri balık da var. Açıktan şu an yüz gram taktım ama birazdan yüz yirmi beşe döneceğim. Sonra yüz elliye döneceğim. Duruma göre değiştireceğim. Ee, bu arada depremde hayatını kay- kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum inşallah. Evet. Balıklar genelde kıraç ağırlıklı. Şöyle göstereyim. Arada böyle takoz gelenler oluyor ama genel itibariyle balıklar kıraça. Açığa da atıyorum ama çok fark eden bir şey olmuyor. Arada böyle takozlar geliyor. Şu kalanların hepsi suya iade edilecek. Evet, kamışımız dört yirmi. Caperlan Symbios dokuz yüz serisi. Çaparımız yirmi beşe on iki. yirmi beşe on iki mor simli. Mor simli çaparı yirmi beş on iki. Kurşunumuz da yüz yirmi beş gram. Şöyle kendi yapımım yüz yirmi beş gram kurşun. Balık açıkta ileride arkadaşlar. Evet, Rumeli Hisarı. Şu an bir bakım yapılıyor. Şöyle gösterelim. Evet, öğle sonu saat üçe geldi. Balık devam ediyor ama boylar maalesef kıraça arkadaşlar. Bir iki tanesi iş görüyor. Geri kalan olduğu gibi denize iade ediyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, resital devam ediyor.
Evet. Boylar yavaş yavaş irileşmeye başladı arkadaşlar.
Ya onu tam bilmiyorum.
Evet, bugün de sonu geldi. Şöyle balık göster. Evet, şöyle ortalama bir buçuk iki kilo bir balık aldık. Ama bu mera beni tatmin etmedi. Balıkların çoğu kıraça. Abartısız bir buçuk iki kiloda balık geri attım. Bugün Aşiyan bana bir keyif vermedi, bir tat vermedi. Maalesef istediğimiz gibi gitmedi. Şükür tavayı kurtardık.